Türkiye'de ekonomik zorlukların dayattığı zorlu şartlar ne yazık ki mevcut asgari ücretle aile geçindirmeyi imkansızlaştırmaktadır. Türkiye'de çalışan işçilerin yarısına yakını asgari ücretlidir. Yüksek asgari ücretli oranı ve çoğu zaman açlık sınırının altında sarkan asgari ücret miktarı kronikleşmiş bir tartışma konusu olarak tespit komisyonunun toplanacağı her yılın son ayında ana gündem konusu oluyor. Asgari ücretin belirlenmesinde bir diğer tartışma konusu da gerçekleşen enflasyonun mu yoksa hedef enflasyonun mu esas alınacağıdır. Enflasyon artışlarının asgari ücret artışlarına bağlanması ve enflasyonla mücadelenin temel şartının asgari ücretlilerin boğazına yapışmaya indirgenmesi de ayrı bir garabet haline gelmiştir. Ücretleri yalnızca teknik verilere indirgemek, insanca hayatın asgari şartlarını göz ardı etmek anlamına gelir. Her çalışan gibi asgari ücretli de neticede bir insandır. Barınacağı bir meskene ihtiyacı olduğu gibi bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi vardır. Açlık sınırının 28 bin lirayı, yoksulluk sınırının 92 bin lirayı aştığı mevcut şartlarda asgari ücret belirlenirken tüm taraflar teknik veriler ya da enflasyonla mücadele parametrelerinden önce vicdani sorumlulukla hareket etmelidirler.